Bye dedi. Bye dedi. <laughs> Ya, telefon görüşmesinin yarısını anlamadan oynamak yani ne diyeyim, komik ya. <laughs> Evet arkadaşlar, Uçan Goril TV'ye hoş geldiniz. Bugün Soma adında bir korku oyunu oynayacağız. Evde tekim, gece saati. Açıkçası çok korkuyorum. Korku oyunlarına pek aram yoktur. Hayırlısıyla başlıyoruz. Bakalım neler olacak. Oyun hakkında en ufak bir bilgim yok hani. Kısa bir videosunu izledim, böyle hızlı hızlı geçiş yapar ya. Teaser mı denir? Onu izledim. Bu arada İngilizcem pek yok. Yani <laughs> artık birlikte anlayabildiğimiz kadar, çözebildiğimiz kadar olacak. Aşağıda beyin meyin bir şeyler doluyor. Bakalım neler olacak. Cidden yani sesi de açtım biraz. Tırsmıyor değilim yani. Evde tek gece saatinde hakkını vereyim dedim. İyi misin?
Oh, that's nothing. It's just my brain can't stop bleeding from the accident.
Here, take this.
No, that's for later, for the scan.
It's green.
Ashley, I need to tell you something.
Simon, please don't make this weird.
No, it's not like that. Why now?
Who's David Munshi?
Why is there never enough time?
For what?
Tahtalı köyü boyladık galiba arkadaş. <laughs>
Christ.
Rüyaymış lan. Lan.
Yeah, I'm up.
Gizli numara.
Simon Jarrett?
Yeah, that's me.
My name is David Munshi. We spoke earlier.
The brain scan. I remember.
Are you all right?
Yeah, just a bad dream. Are we still on for today?
Yeah, that's why I'm calling. I wanted to remind you to drink the tracer fluid I sent you. It'll help me capture a better image of the damages.
Don't worry, I got it somewhere.
Okay, great.
Bir odanın içinde yani rüya görmüşüz.
Hours then.
Bakalım oda nasıl bir oda? O da biraz ürpertici sanki ha. Adam zevkli adammış ya.
The tracer.
Oo, kırılmaz porselen. <laughs>
Hey Simon, it's Jesse. You working this weekend or what? I knew there was something you were doing. Was it this weekend?
Şu not bırakma kültürü de bizde yok ya.
Anyhow, just
Değil mi? Enteresan bir şekilde bizde pek yok yani. Hep yurt dışında filmlerde de gördüğümüz kadarıyla.
That guy has the memory of a goldfish. I even sent an email to remind him, didn't I?
Kamera markası da gerçekten ironik. <laughs>
Radioactive tracer fluid, where are you?
Üzgün bir çocuk mu diyeyim, ne diyeyim? Bir şeyler uğraşmışlar burada ama. Vay. Klasik bir Instagram pozu değil mi? <laughs> Biohazard falan bir şeyler oluyor burada. Sıkıntılar dönecek bakalım ama inşallah bize fazla bir şey olmaz yani. Evde tekim çünkü. Bunu düşünerek oynamam gerekiyor. <laughs> Burada klasik bir e-mail.
Hit send.
Ya ben gıcık oluyorum. Açıkçası benim tamam İngilizcem yok. Benim hatam. Ama oyunda yani Türkiye'de o kadar alan var. Yani o kadar dil seçeneği koyuyorlar. Ne bileyim, saçma sapan Arapçanın içinde bile bölünüyor böyle şeyler. Bir Türkçe koyamıyor musunuz yani? Ben buna sinir oldum. Açıkçası yani benim gibi arkadaşları gelin bir isyan başlatalım diyorum. Burası tuvaletimiz. Oyunda her şeye dokunabiliyoruz galiba. Orası çok güzel yani her şeyi, her objeyi. Ama şu hiç güzel değil yani. Hiç, şu bardak nasıl kırılmıyor arkadaşım? Aha. Evet. Michael Jordan. Michael Jordan. Potasız. Woo! Buradan biri bir çıkmasın lan bir anda. Açıl lan. Ha. Güzel. O da güzel. Her şeyi oynatabiliyoruz. Orasını çok sevdim. Yani güzel yapmışlar.
Right, watching TV gives me headaches now. Thank you, brain.
Televizyon da güzelmiş. <laughs> Şu ışığı açalım abi. Gerilime gerek yok.
Nothing but fast food. I should eat something healthier on my way home.
Pizza. Neyse kapat. Pizzayı yiyemiyor muyuz? Burada bir şey var mı? Yok.
Hop.
I should drink the tracer fluid before I go see Dr.
Aa, anahtarlar. Bunlara bize gerek yok. <laughs> Anlamıyorum. Anahtar var. Yine açmıyor. Bir şeyler eksik ya da bir şeyler mi alacağız? Ne yapacağız? Tıt. Zoom'ları falan, zoom lensleri de burada. Soldaki biz miyiz acaba? Sağdaki de gözlüklü kadına benziyor. Ya da sadece bir varsayım mı? Oyun şu an bir germiyor derken ne oluyor abi içeride? Bak çığlık atıp karizmayı bozdurmak <laughs> istemiyorum bak. Şurası açılmıyor. Ayakkabıları boş ver. Bir şey yapacağız. Ne yapacağız ama arkadaşlar anlayamadım. Burada bir şey yok. Zıplayabiliyormuşuz. Şöyle bir kuş bakışı. Tuvaletimiz var. Burada bir şurayı açacağız. Oo, Ray-Ban. Parçala beni hayvan. <laughs> Bu değil tabii ki. Arkadaşlar böyle aha. Ön sözlü güzel bir kitap. Makara yapıyorum ki bir nevi de korkmayayım çünkü yani ben açıkçası hakkını vermek için gece saatinde evde tek oynayayım dedim. Ama yani bir yandan tırsmıyor değilim yani, samimi söyleyeyim. Şu an gerçi bir şey yok ama bir an bir şey çıkacak hissi insanı ürpertiyor gerçekten. Evet. Bu her şeyi böyle açabiliyorsun. Bizim kapı niye açılmıyor peki? Sağ, sol. Kapı açılmıyor. Anahtarımızı aldık. Bir şeyler eksik bence. Arkadaşım ne oluyor arkadaşım?
Laptopumuzda bir şey mi var? David Munshi falan filan. İyi şanslar. <laughs> Anladıklarımı okuyorum sadece.
There it is.
Aa, burada diyor. Bu mu? Buymuş. Bunu bir hüpleyelim bakalım. Ne ki bu ya?
Feels like milk, but the taste. It's like sucking on a penny.
Süt gibi hissettiriyor dediği kısmı anladım. Şimdi açılır mı kapı sizce? Aha, açıldı. Oymuş ya. Bir tane şeymiş yani. Şu an ciddi bir şey yok. Oyunun grafikler güzel ya arkadaşlar. Sizce nasıl? Yani bunun bir üstü gerçekçi hayat zaten hani. Baksanıza. Adamı falan güzel yapmışlar. Kadını da öyle. Kadını bayağı güzel yapmışlar. Güzel olan bir şeyi... Bu kim? Turp kardeş.
Jesse.
Simon, what's up? I want to check your...
Metroda nasıl çekiyor ya? Bizim ülkede her yerde çekiyor diyorlar. Çekmiyor.
Remember?
That's today.
Allah Allah.
I'm sorry. Just send me a mail next time. I need these things in writing. You know that.
You know how we sell calendars? You should get one.
I have one! I just never write anything in it.
Maybe I'll swing by later. Depends on how long this scan thing takes.
That's cool. I'll just get Chris to help me out. Anyway, we're getting a new minion today. Thought you might want to come by, say hi.
Place Ashley already?
Bir sonraki durak bir ST Patrick.
No, it really wasn't. Weeks.
Aha geldik.
You know what? I guess it's been a month.
It really has. Like, a month already?
Organik kahve.
Get the scan done, get good news from the doctor or whatever, come down to the store, say hi to the new guy, and lunch is on me.
Thanks, Jesse. I really appreciate your support.
Don't want to replace another minion.
That's not funny.
It's a little funny.
No. No, it's not. Bye, Jesse.
See you later.
Bye dedi. Bye dedi. <laughs> Ya, telefon görüşmesinin yarısını anlamadan oynamak yani ne diyeyim, komik ya. <laughs> Yine bir yerler doluyor. Yine bir yerlere geldik arkadaşlar. Yavaştan bir şeyler olacak gibi yani. Şu an sakin gidiyor. Ne oldu? Bir arabanın içinde oyun giriş yaptı. Rüyaymış, evin içine doğduk. Kapıdan çıktık metro. Metrodan çıktık. Ürpertici bir yere geldik.
Dr. Munshi?
Doktor Munshi burada mısın? Perdeleri açalım bence. Aydınlık her zaman iyidir.
Where is everyone? I thought this place would be busy.
Herkes nerede diyor. Buranın yoğun olması lazım. Işığı da açalım. Aydınlığa hayalet gelmiyor değil mi arkadaşlar? Yani bir an çıkmaz bir yerden herhalde. Buradan mı çıkacağız acaba? Öyle bir hava sezdim ama. Bu yok. Bununla değilmiş. Yok. Buradan da değil. Bunları da oynayamıyorsun. Aa, sandalye. Sandalye olabilir değil mi? Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Oy. Gel bakalım, gel bakalım. Beni bırakma. Gel, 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 gel. Evet, bu kadar uzaktan elimizi uzatmadan tutmak da çok güzel olmuş ya bence. <laughs> Değil mi? Buradan böyle. Böyle. Hop. Hayır. Ya bir anda çıkılmaz ki buraya da ya. Bura değil ya bence.
This is the place, right? Must be.
Şifre lazım herhalde. Aha.
Let's just call Machi real quick.
Doktor Manşi'yi arayalım hemen diyor.
His phone turned off.
Meşgulde.
I can figure this out.
Şifre lazım. 4-0 olur mu arkadaşlar uydudaki hatlar için <laughs> kullanıyorduk? Yok, olmuyormuş. O sadece uydudaki o çizgi filmsi kanallar için. <laughs> Mikili kikili filmler için. Laptopumuza yine bir şeyler olmuş. Bir gerilim var sanki. Soru işareti ve ünlemden anlıyorum. <laughs> Kasamız açılmıyor. Telefonda not yok. Not defteri. 2501 arkadaşlar. Sizce şifre olabilir mi? Deneyelim hadi gelin. 2, 5, 0, 1. Dead zeka. Beyin bedava ya. <laughs> Bedava. <laughs> Oğlum makara yapıyorum da. Allah kahretsin. Ana. Ha, itinizmiş. Ben çekiniz yapıyorum. Abi bak yukarıda koşmayı moşmayı öğretti bana. Bir şey çıkarsa diyor. Koş diyor. Tırsıyorum. Can lazım can. O da yok. Bu oyunda acaba... Aha. Karşı saldırı yapamıyoruz galiba bu oyunda. Sadece kız gibi kaçacağız. İğne. Ananı avradını.